Yani bizden sonra birbirine aşık olanları bile evlendiler. Biz hala bekar gideriz be. Doğru be. Muharrem'le Menekşe evlendi. Selim'le Fatoş da evlendi. Bir tek kala kala biz kaldık. Ya surma sahibi olmazsa biz ne zaman evleneceğiz be Şahane? Aman be Ferah, sanki ben istemeyen mi evlen? Anamı kıramam işte. Gönül koysun istemem. Senin anan hiçbir zaman gönlünüzü rahatsız ki seni bana. Bu da demektir ki biz hiçbir zaman evlenemeyeceğiz. Aman be Ferah, tadımızı kaçırmayalım şimdi. Bak gel şurada bir çay içelim. Başka şeylerden konuşalım. Hadi. Geçtiriyorsun değil mi yine Mercu'yu? Peki öyle olsun. Hadi gidelim bakalım. Aa şöyle oturalım mı? Hadi. Aa, bakın kim gelmiş lan? Yanlışım varsa düzeltin ama bunlar Cennet Mahallesi'nin düzgün bekarları Ferhat'la Sultan değil mi ya? Takya <laughs> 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 Hazır. Adam olduğunda bizimle dalga mı geçiyorsun? <laughs> Aman be Ferhat, uyma sen onlara. Geç şöyle oturalım biz. Otur, otur. Garson, patlat bizi oradan iki ikram gazoz. Girerken tabelayı okumadınız mı kardeşim? Aile çay bahçesi yazar. Siz aile misiniz? Yok. <laughs> Yo. Ee, ne işiniz var o zaman aile çay bahçesinde? Yaşa bir silik. İyi oturttun lafı vallahi. <laughs> Evde kalmış kızlar bahçesi diye bir yazım var yok sanmış halde. Hayır merak ettim Sultan onu mu görüp gelmiştim? <laughs> Yapmıştınız. <laughs> Aa, yeter ama şakanın da bir sınırı var ya tadımızı kaçırmayalım. Ee, kızma ebem be Ferhat. Sevdiğimizden takılırız size be. <laughs> Görüyorsun değil mi Şahane? Evlenemedik diye meze olduk şunlara. Doğru dersin be Ferhat. Bu böyle olmayacak. Kesin evlenmemiz lazım. Anam gönül koyar derdi. Aman anamı gönül koymadı. Bir şey mi var be? Allah. Ne derse desin. Evlenelim de kurtulalım artık. Bir Allah yaşa be canım. <laughs> hop hop aile var kardeşim. Size <laughs> <laughs> Darson ikramiye gazozlar. Kızana söyle <laughs> canım kız ana. Ben bir karar aldım. Öyle midir? Ne güzeldir. Ne karar aldın canım? Ferhat'la evlenme kararı aldım. ne dedi? Ferhat'la evlenme kararı mı dedi? Hı. Şaka yaparsın. Kız bir sara kaç defa böyle şakalardan hiç hoşlanmıyorum demedi bir kız. Kız ana. Ben de bilirim böyle şakalardan hoşlanmadığını. O yüzden şaka yapma doğru söylerim. Ne dedi? Doğruyu mu söylerim dedi? Hı. He doğruyu. Tebrik etmeyeceğim mi beni kızana? Kız ben seni bir şey edeceğim şimdi sen dur. Ama tebrik değil tehlik edeceğim ha. O ne demek kızana? E Ay! Ay! Uş! Şu demek canım seni bu tehlikeli bir güzel deveceğim gel de buraya. Ana sen ne yaparsan yap bu sefer Ferhat'la evleneceğim. Hala mı konuşursun? <gülüyor> <gülüyor> Ne gülüyorsun? Ya sen niye gülüyorsun be baba? <gülüyor> Neye güleceğim be oğlum sana gülerim. Sultanla karar aldınız evleneceksiniz öyle mi? Aynen öyle. <gülüyor> <gülüyor> Evleneceğiz anasını satayım. E çok mu komik yani ya? <gülüyor> <gülüyor> çok komik tabi. Ulan oğlum pembe olacak o dişi terminatör hiç müsaade eder mi sizin evlenmenize? Aklın alıyor mu senin? <laughs> Abi aklı be Ferhat. O eli başalı karı ölür de izi vermez. Bence de yani. Boş ayal sizinkisi. Biz sultanla kararlıyız. Kesin evleneceğiz ya. Of. Evlenemezsiniz. Pembe kriterlerine göre bir damat adayında olması gereken ilk şey paradır. O da sende yok. Ama aşk banka cüzdanlarında değil baba. Kalplerde yaşar. Paramız yok ama aşkımız var. Güzel laflar ediyorsun Ferhat ama hmm. lafla peydir misin yürümez. Ele dübende pembe varsa. Dalga geçmeyin. Bak laf baktım. İki gözüm torunum Ferhat. İki vakti kalmaz, alır o sultanı. Ya, yaşa be nene. <laughs> Bir tek sen anıyorsun bana demek ya. <laughs> Siz de göreceksiniz. Yarın sabah muamelelere başlatacağız. Değil Hı? mi nene? E <laughs> Kız, Yunus'un kızı iyi çalış kaytarma. Gözüm üzerinde ona göre haydi yürü. Pembe abla, gelin geldiğimden beri on dakika mola vermedim. Köre gibi abire çalışırım. Kız çok konuşma çalış haydi daha ortalığı temizleyecek kalk haydi yürü. Ayşe al bu cüzdanı götür Ferhat'a ver. De ki iki işlemden hemen başlasın. <laughs> kız sen ne dersin kız kız sen beni öldüreceksin mi kız? Hadi Ayşe sen fırla bakalım hadi. Tamam abla. Ayşe. Hiç kusura bakma abla sen ne dersen de. Ben Ferhat'a evleneceğim. Zeydim, tut şunu bana bir şeyler olur. Ne oldu abla? Ay tut becili düşüp kayıladım. Ay! Bayılacağım. ay. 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 ay ne yapıyorsun abla? E, e, sana... ulan. Ay ne oldu beka? Ay ne oldu be kap? Ay diye biliyorum. Ferhat abi Ferhat abi. Aa ne var Ayşe? Ucuzdan ablam gönderdi. Dedi ki nikah şeyini hemen başlasın. Ya ne haber baba? Ben size dememiş miydim? <laughs> bu sefer kimse mani olamayacak bize. Hmm. Kesin evleneceğiz. Vay be helal olsun valla. Demek evlenirsiniz ha. Oo, uh, bebek arısı da çatlasın patlasın inşallah. Ayşe kafa bakayım bir kulak Ben Bembe abla ırsından çatlayıp ölse de geberse de bu evlilik olacak. <laughs> Alo. Babacığım, ben Pempe. Nasılsın inşallah canım? İyisin. Ee, e. Ben hiç sorma, ben hiç iyi değilim. Yani baba aramızdadır, laf kızın mı var, derdim var ha. mi konuşur şimdi bu? Ee, Öyle, Edirne'yi arayacağım dedi. Alo, baba. Bak şimdi ben seni niye aradım bilirsin ki? Bak canım benim. Hani sana mezar yeri almıştık bilirsin. Şimdi benim o yere ihtiyacım vardır. Sen canım o yeri bana verir misin? Devremik gibi kullanırız dediğim. Bak biraz ben yatarım. Sonra ben çıkarım sen yatarsın. Anam tozuttu gene. Niye mi isterim? Ay babacığım ve ölmeyi düşünürüm de ondan. Kızım beni dinlemez. Kendi başına gidin. Ha, o ne oğlan, Ferhat çulsuzuyla evlenmeye kalkar. Ben ölmeyeyim de kim ölsün? Aman be ana, hiç duygu sömürüsü yapma. Evleneceğim ben Ferhat'tan, o kadar. Sultanın dediklerini duyarsın değil mi canım? Bu kız var ya baba, benim katilim olacak ha... ...beni mezara sokacak ha, dedim sana. Ya, demek sen de istemezsin Sultan'ın Ferhat'la evlenmesini. Ne dersin? hakkımı helal etme mi dersin? Helal olsun ablama vallahi Çok yetenekli gacıdır. Telefonun fişi çıktı ama o hala konuşur. <laughs> ben bilirdim bunun bir numarası olduğunu. Ey ee, canım. Bak kız sultan gel. Gel bak dedin telefonda evlenmesindir yoksa hakkımı helal etmemdir başka da bir şey demez. Ne dedin başka ne öyle mi dedin? Öyle mi dedi? Aman baba pek ağır konuştu. Demek dedem benim için çok ağır konuşur. Ha an öyle mi? Öyle öyle. Çok kızdı a. U bak neler der kız. O benim torunum değildir. Ne dersin? Ben onu reddettim der. Dedem. Deden. Deden. Öyledir işte canım benim. Bak torunu da çok üzüldü a. Sesi nasıl dedemin? İyi gelir mi? Yani hatlarda bir arıza yoktur değil mi? Cık, yok yok. Maşallah maşallah hatlar pek iyidir. Dedenin bütün küfürlerini çok net duyarım ha. Vay be. Öyle mi? Öyle öyle. Maşallah. Teknoloji bayağı ilerlemiş desene <laughs> be ana. <laughs> çok ilerledi teknoloji dir baba. Telefon fişi takılı olmadığı halde dedemin sesi çok net gelir ha. <laughs> Demek ki artık fişsiz de çalışır telefonlar. Öyle mi? Çıkmış mı fiş kız? E çıkmışsa ben hala duyarım nasıl olur dediğini. Uydurma be ama. Beni vazgeçirmek için dedemi aramış gibi yaparsın. Ama bak Allah baba çıkardı yalan işte. Öyle mi? Ay Allah bir. Yanlışım varsa düzeltin ama yani pembe ablam pembeydi. Oldu mospor. <laughs> Sus ördek <laughs> seni. Kız sultan bekle baba düğüneceğim sana. Kızma ama. Gel sen vazgeç kızım. Vazgeç <laughs> bu evlilikte kızım illa ki Ferhat şart mıdır? Başka erkek mi kalmadı be? Kalmadı ana. Benim için Ferhat dünyadaki tek erkektir. Eşi benzeri yoktu. O kadar. <laughs> Dur baba geliyorum. Tak şu <laughs> fişi yerine. Devam edeyim konuşmaya adam orada kaldı. Elin ucunda tak.